Düzce Şıralık Stadı'nda oynanan maçta Düzcespor son iki haftada topladığı 4 puanın moraliyle sahaya çıktı. Ligde zirve mücadelesi veren rakibi karşısında istediği pozisyonları üretmekte zorlandı. Alt sıralardan uzaklaşmak ve playoff potasında tutunmak için mücadele eden Düzcespor karşısında konuk ekibin gollerini 42 ve 79. dakikalarda Taner Gümüş atarken maçın skorunu 90+4. dakikada Enes Durmuş belirledi. Aldığı yenilgi sonrasında 25 puanda kalan Düzcespor Lig'de 12. sırada yer aldı. Konuk ekip ise 43 puanla 3. sıraya yerleşti ve lideri takibini sürdürdü. Düzcespor Lig'in 23. haftasında 31 Ocak Çarşamba günü deplasmanda Karaman Futbol Kulübü ile karşılaşacak.
Gökhan kurtardı. Aktif faaliyetler. Offside yok dedi. Taner. Taner ikinci golü buluyor. Kendisinin iki, takımının da ikinci golünü buldu. 80. dakika. Kontrada yediğimiz gol. Gol arıyor Amed Sportif. İlke kapattı orayı. Saat hiç kimsenin beklemediği anda üçüncü golü kalemizde gördük. Muhammed Enes Durmuş. 90+4. Önü bomboştu. Sizler bir kez daha görüyorsunuz. Düzcespor 3, Düzcespor 0, Amed Sportif Faaliyetler 3. İlk gol kendi hatamız. İkinci gol kaptırdığımız pozisyon. Üçüncü gol herkesin boş bıraktığı bir gol. Durum 3-0. Furkan'la bir kez daha başladık. Artık gözler hakemde. Hakem Halil Erdoğan'da. Mehmet. Furkan. Mehmet Bektaş. Uğur. Yusuf'un kafası uzaklaştırıyor topu. Amed Sportif Faaliyetler. Muhammed. Topu götüren isim. Muhammed. Ayak koyan isim Uğur oldu. Yerde kaldı. Ve Halil Erdoğan son düdüğü çalıyor sevgili izleyiciler.